Ne yapıyorsun ya?
Ya Ramazan Ramazan bin Allah için ya.
Lan bekle bekle. Bırak, ben emniyettenim zaten.
Kurban olayım.
Çek lan elini.
Kurban olayım. Gir. Gir içeri.
Bekle bekle. Ne oldu lan? Ne oldu?
Tamam bırak bırak abi bırak.
Ne oldu lan, ne oldu?
Ne olmuş lan? Bir korna çaldım diye mi yapıyorsun?
Ya Ramazan Ramazan kurban olayım.
İndir lan, indir indir.
Ramazan Ramazan kurban olayım ya, devam et.
İndir. Koydum çocuğu.
Devam et ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ya Ramazan Ramazan bin Allah için ya, kurban olayım.
Lan bekle bekle. Bırak, ben emniyettenim zaten. Çek lan elini.
Kurban olayım. Gir. Gir içeri.
Bekle bekle sen be. Abi ben kenarı çekiyorum.
<laughs>
Bu mu memur bey?
Tamam.
Bu mu karşılığı? Bu yüzden yapıyorlar işte.
Sakin ol, devam et sen.
O yüzden yapıyorlar işte. Senin gözünün içine baka
Sen sakin ol, devam et.
Sen bin motoruna.
baka benim camıma vuruyor.
Sen bin motoruna.
Sen de hiçbir şey yok, devam ediyorsun ona.
Sakin ol.
Sen bak biri geliyor bak.
Bırak, karışma, bırak.